Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Zingo diye bir oyun oynayacağız. Hatırlayacaksınız, e, öbürkü videomda e, yine böyle oynamıştık. Bu sefer arkasını oynayacağız. Size yineden tanıtayım. Öyle. İçinde böyle rakamlar var şimdi. Böyle. E, buradan böyle çekiyoruz. E, eğer bize gelmediyse şuradan atıyoruz. Burada da biz şimdi kartlarımızı seçmiştik. Şimdi o kartlarımızın seçtiği arkasını, yani zor olan yerini yapacağız. Babam da gelsin, başlayalım oyuna. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi bu babamın, bu da benim. Bakalım nasıl olacak. Bana four geldi. Var mı bakalım? Ha, varmış şurada. Bu arada şimdi de toplamalar yapacaksınız. Toplamalar. Two. Evet, bana, bende var. Twelve var mı senin? Twelve. Ha, twelve. Ben şu anda babamdan önde gidiyorum bu arada. One, two, three, four, five, six, seven. Yok. Yok galiba <laughs> bende, değil mi baba? <laughs> Bu var mı? No, no. O zaman <laughs> öyle. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yanlış yere atıyordum. Altı geldi bana. Altı var mı bakalım? One, two, three, four, five, six. Heh, varmış şurada. Babamda da <laughs> yok yine. Eşit, eşit, eşit. Ben geriden geldim. Şimdi babamı geçiyorum yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bakalım bende yedi var mı? One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine. Şu an baş başa gidiyoruz yani. Aynen. Yok bende. On yok. Sende dokuz var mı acaba? Nine.
Two. Üzgünüm ama bende two yok. Babam geriden değil de. Şimdi bakıyorum nine var mı? Nine. Heh. Burada nine vardı.
Bir dakika, bir dakika. Hile var orada. Nine değil ki kızım.
One, two, three, four.
Şurası.
Ha. Şurası nine. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Bir yine varmış bende. Son üç sayım kaldı. Babamın dört sayısı kaldı. Baba sende dört.
Benimkini de koyar mısın?
Dört.
Benim yok dört.
Yok. Two. Sende var ama bende yok.
Six bende yok.
Six yok.
Ten.
Five.
Ten.
Five. Five var mı bakalım? One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Yo, no, no. No, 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 no.
nine.
No.
Nine burada da varmış.
Orası eight kızım, hadi.
He. Four.
Eleven. Eleven.
Ha, no, no.
Yes. Twelve. Sende var twelve. Ha, ben de o bana geldi tabii.
Babam da hep karıştırıyor böyle.
Ten.
Şu an ikimizin de iki sayısı kaldı.
Six bana geldi. Evet, kim kazanacaktı acaba?
Kapışmalı mücadele.
İki istiyorum, iki. Yes!
Ay. One, two, three, four, five, six.
Yok yok yok. Bana yedi gelirse kazanırım. Hadi bakalım. Hadi.
Üzgün bir şekilde.
Güzel rakam çek. Çek elini, çek. Göremiyorum. Kaç o?
Sekiz.
Yok. Hile yok, hile yok. Bana yedi gelecek, sana altı ve on iki.
On. Altı ve on.
Yes! Yes! Yine kazanan ben. Ne düşünüyorsun bu hususta usta?
Artık kötü düşünüyorum. Yeter bu kadar.
Mesaj.
Kötü.
El salla.
Bye bye.